Şehrin yoğun trafiği, kalabalığı ve bitmeyen koşuşturmasını geride bırakarak düşüyoruz yollara. Rotamız Sarımsağıyla ünlü, Kastamonu'nun Taşköprü ilçesine bağlı Ağacıkişi Mahallesi. Kastamonu'nun bereketli topraklarından dünyaya yayılan bir lezzet. Şifayla ve köklü bir geçmişle anılan meşhur Taşköprü sarımsağı, yüzyıllardır hem mutfakların hem de sağlıklı yaşamın baş tacı olmayı sürdürüyor. Kendine has aroması, uzun süre bozulmadan saklanabilmesi ve eşsiz lezzetiyle bu beyaz hazine Türkiye'nin en değerli tarım ürünlerinden biri konumunda.
Şehrin gürültüsünden sıkılıp şöyle köy havası almak, köyde toprakla, bağla, bahçeyle uğraşmak istediğinizi duyar gibiyim. Şehre Yakın programı aslında tam da sizin hayallerinizi, özlemlerinizi bir müddet de olsa gidermek için tasarlanan bir program. Bu programımızda Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde merkez mahallede bulunan bir köydeyiz. Az sonra bu köyde neler var hep birlikte gezeceğiz. Kastamonu'nun Taşköprü ilçesi tabii ki sarımsağıyla meşhur, anılan bir ilçe ancak köy yaşantısında sarımsağın yanında bir sürü elbette yapılacak iş var. Bayram abi, hoş bulduk.
Mahmut Bey, nasılsınız?
Nasılsınız? Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Biz neredeyiz? Burası neresi?
Burası Taşköprü ilçesinin Ağacıkişi Mahallesi. Tarım ve hayvancılıkla uğraşan, insanların geçimini genel olarak bu şekilde kazandıkları Taşköprü'nün en nadir, en güzel mahallelerinden tarımla uğraşan bir yer efendim.
Gün nasıl başlıyor burada? Kaçta başlıyor? Nelerle başlıyor?
Gün bizde çok sabah erken başlar. Sabah namazından sonra bizim köy olması hasebiyle hayvanlarımız, tavuklarımız, kazlarımız, yine arılarımız var arkada bahçemizde.
Hepsini gezeceğiz.
Hepsini gezeceğiz.
Ama burada hayvan deyince yem önemli.
Aynen efendim.
Sılajlık mısır.
Sılajlık mısırımız şu anda çok yaygın bir şekilde ilçemizin diğer köylerinde de hayvan üretimi fazla olduğu için bu sılajlık mısırı hem kışın hem de bu dönemlerde hayvanlarımızı tok tutmak maksatlı, besleme maksatlı veriyoruz.
Köy yaşantısında en önemli etkenlerden biri toprağı verimli kullanmak. Bulunduğunuz bölgede ne yetişebildiğini test ederek anlayabilirsiniz. Bamyası, domatesi, biberi her yerde aynı şekilde elbette olmuyor. Ancak test ederek, deneyerek nelerin olduğunu görüyoruz. Neler var bahçede?
Bu bamya bizim Taşköprü yöremizde, düğünlerimizde özellikle dışarıdan gelen misafirlerimize ve düğünde katılımcılara en çok sunulan ve en çok bamya yok mu deriz düğün yemeğinde. Kesinlikle olmazsa olmazımız. Biliyorsunuz ki Osmanlı döneminde de padişah yemeği olarak bilinen çok kıymetli ve çok değerli bir üründür bamyamız.
Bir yaklaşalım mı bakalım? Yeni yeni oluyor. Evet.
3-4 günde bir toplanması gerekiyor. Biz de bu kadar küçük bir yere böyle kendimize yetecek kadar ekimini yaptık ve bamya vazgeçilmezimiz.
Bölge için önemli. Düğün yemeklerinin olmazsa olmazı her yörenin farklı.
Aynen efendim. Keşkeğimiz ve bamyamız, hani et ve pilav yemeklerimiz her yerde olur ama bu bamyayla keşkek bizim bir de kültürümüzde olmazsa olmazımız.
Taşköprü ve sarımsak denince festivalde elbette ki değinilmeden geçilmez. Nedir burada yapılan festivalin özelliği?
Uluslararası düzeyde bir festivalimiz var. Sarımsağımızın ismiyle Sarımsak Festivali olarak. Bizim de düğünümüz diye nitelendirdiğimiz, insanlar düğününde eşini, dostunu, hısımını, akrabasını, gurbettekileri çağırır ya. Biz de gurbette yaşayanlarımızı gelin bizim düğünümüz var, festivalimiz var. Beyaz altınımızın, annelerimizin nasırlı elleriyle diktiği, gece gündüz uğraş verdiği sarımsağımızı bugüne getirip artık pazarlamaya çıkardığımız ve misafirlerimize göndereceğimiz, ikram edeceğimiz sarımsağımızın bir nevi düğününü kutluyoruz.
Bu sarımsak işi burada çok meşhur.
Evet.
Senin çocukluğunda yapar mıydınız, yapılır mıydı?
Yapardık.
Nasıl olurdu? Şimdi nasıl?
Yapardık.
O zamanlar nasıldı?
O zaman zordu, şimdi her şey kolay.
Değil mi?
Makineyle dikme var. Günlükçüyle toplama var. O zaman kendi kendimize yapıyorduk.
Bunun ekimi de zor. Tek tek elle yapılıyormuş herhalde.
Evet.
Nasıl yapılıyor bize anlatabilir misin?
Eskiden makine yoktu. Elimizle böyle bir bir içi diyorduk tane tane. Bürüktürüyorduk, tarlaya ekmeğe gidiyorduk, dikiyorduk tek tek. Şimdi makine çıktı. Makinelere koyuyorlar, hambara buğday koyar gibi onlar da ekiyorlar, gidiyorlar.
Maşallah. Sen şimdi burayı bitireceksin mi?
Burayı niye bütümeyi?
Bitiririm diyorsun.
Biz koca yığını bütüdük sabahtan.
Hepsini bitiririm diyorsun.
Evet, biz makine gibi çalışıyoruz.
Ay maşallah. Maşallah sana.
Vallahi biz bu sarımsak işi olmasa yani vakitimizi boş duramayız.
He.
Bunların bu dış kabuklarını alıyoruz, böyle parlatıyoruz, bu şekilde getiriyoruz.
Sonra ayırıyorsunuz büyük küçük.
Sonra o arkadaşımız da bunun mesela en büyüğü. Onun bir küçüğü altı, bir küçüğü altı, 4'e 5. sınıfa kadar gidiyor.
Şimdi burada o zaman bir iş bölümü var.
Evet.
Oradan başlıyor. Ne yapıyor orada?
Evet. Orada şimdi başını parlatıyor.
Başını parlatıyor.
Evet.
Sana geliyor.
Bana geliyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de buraya böyle yığıyorum. Buradan da bu arkadaşa veriyoruz. O da ayırıyor, sınıflıyor.
Fabrika gibi maşallah ya.
Aynı, aynı.
Şimdi bunları satışa hazırlıyoruz ama bunlardan yeniden toprağa dikeceklerimiz dökülenlerden mi yoksa ayrı bir şey mi?
Yok, bunların mesela tohumluğunu yüz yuvarlarını koyuyoruz böyle. Tek tek o dişlerini ayırıyoruz. Tarlada 20 kişi, 30 kişi, 15 kişi sıradan toprağa dikiyoruz.
Peki biz bu Taşköprü sarımsağını diğer sarımsaklardan ayırabilir miyiz? Şimdi her yerde Taşköprü sarımsağı diye satıyorlar.
Nasıl ayırırız? Bir tanesini ısırdığın zaman bir tane dişi bir tencere yoğurtlu makarnayı yeter.
Yeter.
Yeter. Ama öbürü Antep sarımsakları, onun kafasını kullansan o acılığı vermez.
Niye peki her yerde Taşköprü sarımsağı satıyor?
Bizim toprağı Taşköprü, onu da Cenab-ı Allah o acılığı Taşköprü'ye vermiş.
Niye isminizi kullanıyor? Vermiş değil mi?
Zenginlesin diye.
Ay maşallah. Zenginliği bildi değil mi?
Bize de evet, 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 evet.
Ay maşallah.
En büyük ikinci altın da bu. Bizim de beyaz altınımız.
Maşallah. Peki ama bir şey diyeceğim. Hadi siz yapıyorsunuz. Yengem orada, sen buradasın, teyzem orada, amcalar karşıda, onlara da gideceğiz az sonra ama gençler bu işi kıvırabilecekler mi, becerebilecekler mi?
Evet.
Var mı heves?
Gençlere çünkü şimdikiler hep okuyor. Bir yanı doktor, bir yanı hekim. Yani bizim yaşlarımız bitince reçberlik biter.
Biter değil mi?
Evet, evet.
Tüh. Aysel abla, senin buradaki görevin ne?
Buyurun. Onlar temizliyorlar. Ben de burada dörde ayırıyorum.
Dörde ayırıyorsun. Ne demek dörde ayırmak?
Bir de dörde ayırmak, biri en iyisi şakşak dediğimiz. Birisi onun altı iri, onun altı orta, onun altı mürdük dediğimiz.
Şimdi şakşak hangisi?
Şakşak şu.
Bu. He.
Şunlar.
Buna niye şakşak demişler?
Çok iri olduğu şu şakşak demişler.
İri olan, en iyi sarımsak iri olan mıdır yoksa hepsi iyidir ama irisi.
Evet. İrinin altı olandır.
Peki bu turşulara falan katıyorlar ya sarımsak. Hangisini katmak lazım? Bu iriyi mi katmak lazım, ortayı mı, zayıfı mı?
Hepsi aynı da. Yani irinin dişi daha iri. Parasına göre adamın gücü yetmiyor.
Altını alıyor.
Alabilir.
Biraz altını alıyor.
Değil mi?
O yüzden. Yani hepsi iyiydi de bunun şey fazla.
Fazla. Sen şimdi büyükleri bir sap yapıyorsun. Öyle göz kararı herhalde.
Evet.
Sen yıllardır bunu alışkın sen.
Göz kararı. Elimin aldığı kadar
Ne kadar gelir bu?
1,5 kilo geliyor.
Gelir değil mi?
Geliyor.
Allah gelir, bence de gelir yani.
Geliyor.
İşte el ayarı böyle bir şey. Evet. Taşköprü, sarımsak, beyaz altın. Ne yapıyor bu köylüler? Bu sarımsaklar böyle bağ bağ yapılıyor.
Vallahi halimize göre bizi biraz ilerletti yani.
Çok şükür.
Şükür kendi kendimize geçinebiliyoruz.
Harika.
Hamdolsun. Şükürler olsun Mevlam işte. Uğraşıyorsak da karşılığını alıyoruz.
Peki sizi tanıyanlar, sizi bilenler, şehirden gelen herkes böyle sarımsak da bekler sizden. Hediye etsin, versin, etsin diye.
Hediye de veririz, paramızla da veririz. Ya isteyene verir, isteyen.
İsteyene veririz her türlü. Parası olan parayla, olmayan da helal hoş olsun.
Olmayana biz yardımcı oluyoruz kardeşim, biz yardımcı oluyoruz. Helal hoş olsun.
Ama Taşköprü sarımsağı ünü de dünyayı aştı maşallah.
Maşallah.
Sizlerin sayesinde.
Aynen öyle.
Zor da kolay değil öyle bağda, bahçede, tarlada, kışın git, ek, yazın git.
Biz alışmışız, zor gelmiyor ya bize.
Değil mi?
Alışmışız. Zor gelmiyor.
Hüseyin abi, buranın ağası sensin dediler.
Efendim. <laughs> Öyle.
Namın almış yürümüş.
Şükür Allah.
Maşallah. Neredeyiz biz? Burası neresi? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Burası Ağacıkişi Mahallesi.
Evet.
İşte görüyorsunuz çiftçiliğiyle, ilaçberliğiyle yeni hesabı uğraşıyoruz.
Senin buradaki görevin, dağılımındaki işin ne?
Temizlik.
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 Nasıl yapacağız? Bir gösterebilir misin bize? Bu sarımsağın temizliği nasıl yapılıyor?
Vallahi böyle sığıyoruz dışının şeylerini.
Anlat bize.
Bazılarında çamur olur. Çamurunu böyle uşalarsın.
Yani diyorsun ki biz tertemiz olmadan kimseye bunu satmayız.
Biz aynen öyle.
Bahçeden de titizlikle alırız.
Aynen öyle.
O doğallığıyla beraber veririz. Ne mutlu size.
Aynen öyle.
Kaçta başlıyor hayat burada? Kaça kadar devam ediyor bu sarımsak döneminde?
Vallahi biz sarımsak döneminde 5.30'da kalkıyoruz.
Sabah.
Sabah gece saat 10-11'de yatıyoruz.
Sarımsakla.
Sarımsakla.
Ama şöyle rahatsız edici bir koku da yok maşallah.
Yok yok yok.
Bir özelliği var mı? Ne yaptınız da bu sarımsak kokusu yok burada? Serinde mi tuttuk?
Serinde tutuyoruz. Havalandırıyoruz baksana oraları. Tarladan geldiği zaman yaş olur. Bunu üst üste yığırsan kokudan burada duramazsın.
Değil mi?
Tabii.
Peki biz evlerde nasıl saklamalıyız sarımsağı?
Bunu gayet
Şimdi buzluğa koyan var, balkona koyan var, güneşe koyan var.
gayet bunu ne kadar serin yerde durarsa o kadar ömrü uzun olur.
Ömrü uzun.
Tarlada çalışmak istese birisi işçi alınıyor mu? Bir ücreti var mı bunun da? Fındık gibi diğer ürünler gibi.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz işçi kendimiz yapma şansımız zaten yok yani. Dışarıdan imece yemeye çalışan bayanlarımız var. Onları getirip söktürüyoruz yani.
Kaç liraydı bu sene yemiye?
Bu sene yemeği 1200 liraydı.
1200 lira.
Evet, 1200 lira.
Kaçta başlıyorlar, kaça kadar?
Sabahleyin 8'de başlıyorlardı, akşam 6'da bırakıyorlardı.
Kaç gün sürüyor? Tarlanın büyüklüğüne göre değişir ama ortalama.
Tabii ki tarlanın ortalama 8-10 gün arası devam ediyor yani.
Sarımsak yılda bir kez hasatı yapılan önemli bir ürün. Beyaz altın, Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinin ismiyle anılan en önemli gelir ve geçim kaynaklarından biri. Biz de bugün Şehre Yakın programında Kastamonu'ya geldik, Taşköprü'ye geldik ve gelmiş olduğumuz bu merkez mahallede elbette olmazsa olmaz sarımsağı da işlemiş olduk. Bayram abi, çok keyifliydi bizim için ama kıymetli bir ürün sarımsak. Muhafazası kolay bildikten sonra ama yapması tabii ki zor. İnşallah yeni nesillere, gençlere bunlar öğretilecek.
İnşallah temennimiz o çocuklarımızın atalarının bu biliyorsunuz ki Pompeipolis kazılarında sarımsak tohumları 1800 yıl önce bu topraklarda kükürt değerlerinin yüksek olmasından dolayı burada sarımsak tam 1800 yıl öncesinden gelen bir gelenek var. Daha sonra da biz de bunu inşallah biz nasıl çocuklarımızla beraber bunu yapıyorsak bizden sonraki çocuklarımız da bu beyaz altını devam ettirsin. Çünkü bu dünyanın en meşhur, dünyada biliyorsunuz coğrafi işaretini almış tek sarımsak.
Evet.
Artı 12 ay süreli bunun biliyorsunuz ki raf ömrü var.
Evet.
Ve bunun içerisindeki kanser önleyici selezyum elementlerinin en yüksek olması bunu kıymetli kılıyor.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Beyaz altın çok kıymetliydi. Sarımsak işte bizlere lezzet.